Merhaba Akrep, yükselen Akrep ve Ay burcu Akrep olan arkadaşlar. 25 Mart'ta gerçekleşecek olan Terazi burcundaki ay tutulmasının etkilerini sizin adınıza niyet ederek kartlarınızı çekeceğim. Umarım kaynaktan en doğru, en yüksek potansiyelli enerjileri alırız ve yorumlarız. Şimdi hemen sizin adınıza kartlarınızı çekerek başlıyorum. Evet, 6 tane kart çektim. Buradan da alalım. Evet, akrep, yükselen akrep ve ay burcu akrep olan arkadaşlar. Şimdi siz biraz istirahat halindeyken, bazı şeyleri görmüyorken, arkanızdan çevrilen bazı işler olmuş olabilir. Parayla ilgili durumlar olabilir. Sanki biraz hani arkadan sinsice dönen dolaplar, sinsice yapılan planlar gibi bir durum içerisinde kalmış olabilirsiniz. Evet. Şimdi burada kabile kartı çıktı. Bu ailenin genişlemesi, büyümesi anlamına da gelir. Büyük potansiyelli iş imkanları da olabilir. Büyük şirketler, büyük firmalar gibi. Yüksek okul, yüksek öğrenimle ilgili, yani kalabalıklar içerisinde kendinize ait bir yer bulmak. Ne bileyim, büyük bir iş yerine müracaat etmişsinizdir, onun sonucunu bekliyorsunuzdur. Ama bazı endişeli durumlar içerisinde kalmışsınızdır, olabilir. Aileyi, kök aileyi ilgilendiren her türlü mesele olabilir. Bunda mal, mülk, miras meseleleri, para meseleleri de olabilir. Belki bir onlardan yardım bekliyorsunuz, bir imkan, olanak bekliyorsunuz. Onunla ilgili belki bazı endişeleriniz, korkularınız olabilir. Ailenizden bir kişinin bir hastane meselesi olabilir, bir sağlık meselesi olabilir. O sizi endişelendirmiş olabilir.
Hepsi mümkün. Ama bu endişeler, yani sizi huzursuz eden, uykusuz bırakan endişelerin aslında sizin zihninizde yarattığınız karamsar düşüncelerden ibaret olduğunu söylüyor. Aslında üzülmeye, tedirgin olmaya gerek hiçbir durum yok. Yani halledilmeyecek bir mesele yok. Fakat burada dediğim gibi sanki böyle tilki uykusuna yatmış bir kişi, bu siz de olabilirsiniz karşı tarafta. Ama burada sanki hani bir kişiyle tartışmak, kozları paylaşmak ama adaletsiz bazı tavırlar, davranışlar, arkadan çevrilen işler, kayırmacılık gibi durumlar hepsi mümkün. Sanki bunların farkına varacaksınız. Dediğim gibi bu parasal bazı mevzuları da ilgilendiriyor olabilir. Şey gibi, hakkınız yenmiş, hakkımı almak istiyorum der gibi. Ve sonunda hakkınız olana ulaşacaksınız. Öyle gözüküyor. Evet, sizin imkanlarınızı, paranızı, maddi olanaklarınızı sanki başkaları gasp etmiş de, başkaları almış da siz hakkınızı geri istiyorsunuz, almak için çabalıyorsunuz gibi bir durum var. Bu meseleye aileler de dahil olmuş olabilir. Bakalım diğer kartlar ne söyleyecek? Evet, bakın, hakkınız olan maddi imkanlara sahip olacaksınız. Alıyorsunuz. Bu diyorsunuz benim alın terimle kazandığım para. İşimden, mesleğimden elde ettiğim, alın teri döktüğüm para. Hakkım olan para diyorsunuz. Ve çok işinize yarayacak, borçlarınızı ödeyeceksiniz. İşinizi geliştirmekte kullanabilirsiniz. Yeni kurslara gitmek, kendinizi geliştirmek üzerine bu maddi imkanı kullanabilirsiniz. Gayet güzel çıkmış ve gelirlerinizin de artacağını gösteriyor. Maddi imkanlarınız ve gelirleriniz artacak arkadaşlar. Burada bağımlılık geliştirdiğiniz bir durum var. Bu evle ilgili bir mesele.
Hani o ev bana ait, ben işte onsuz yapamam dediğiniz bir şey. Bana ait, benim evim, benim tapum. Yani böyle bir mesele arkadaşlar. Çünkü bu bağımlılık geliştirilmiş bir durum. Ya da biraz önce dediğim gibi ayağınızı kaydırmak üzere arkanızdan dönen işler, şeytani tavırlar, bunların farkına varacaksınız ve kendinizi ve evinizi savunmaya alacaksınız. Ve evde geçirdiğiniz bazı keyifli dönemler de diyebiliriz. Evet, bakın, bir şeyden işte mahrum kalındığınızı düşündüğünüz bir konuyu bakın kestirip atıyorsunuz. Hani şey gibi, beni bundan mahrum bırakamazsın. Benim hakkımı gasp edemezsin. Ben de işte bunu bitiriyorum. Artık bu konuyu bitiriyorsunuz. Hem de artık geri dönüşü olmayacak şekilde keskin kararlar alarak artık kılıcı çekiyorsunuz ve çok da ağır konuşacaksınız belki de karşınızdaki insanlarla. Evet, bu sıkıntılı durum çözülüyor. Hakkınızı alıyorsunuz. Evet, şimdi burası böyle. Fakat bazı yorumlarda duyuyorum bizim aşk hayatımız, ilişki hayatımız, evliliğimiz, yani onlarla ilgili de ayrıyeten bir açar mısın diye. Evet, açacağım. Şimdi 5 kart da buradan çekeceğim. Sadece duygusal ilişkisini merak edenler için arkadaşlar. Buradan da kartlarımızı çekelim. Zaten Terazi burcundaki tutulma ilişkileri de, ilişki ve ortaklıkları da çok anlattığı için bu kartlara da bir bakalım. Şimdi bir kart çekelim bakalım. Aa, bir mucize. İlahi plan tarafından desteklenmek, ruhsal bir koruma altında olmak, imkansız gibi olanın mucizevi şekilde gerçekleşmesi. Ya çok güzel bir kart çıktı. Yani içinde bulunduğunuz durum her neyse ki bu duygusal ilişkinizi daha çok kapsıyor. Ya olmaz gibi gördüğünüz bir şeyin olacağını söylüyor arkadaşlar. İlahi ruhsal ilahi planın sizi desteklemesi, ruhsal bir koruma altında olduğunuzu söylüyor. Çok güzel çıktı. Bakalım ikinci kart ne çıkacak?
Negatif etkiler var. Aa, kötü niyetli kişilerin tuzağına düşmüş olmak, geceleri artan negatif tesirlerden dolayı karmaşık ruh haline bürünmek. Ya bir önceki açılıştakilerin aynısı. Yani kötü niyetli kişilerin tuzakları. Demek ki ilahi sistem sizi negatif etkili, bunlar nazar, büyü, bunları da kapsıyor. Bunlara karşı koruyor arkadaşlar. Evet. Bakın burada geceleri uykusuz kalmak dedik ya. Ya bunu da gösteriyor aslında. Evet. Yani güncel yaşadığınız olaylarda da demek ki bu tür etkilerin altında olabilirsiniz. Çok ilginç. Mütevazi. Her şeye rağmen demek ki tevazu sahibi olmak. Alçak gönüllü, adanmış ve onurlu bir duruşa sahip olmak. Hoşgörülü bir kimse. Bu siz de olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi de olabilir. Çok yakınınızda size destek olacak bir kişi de olabilir. Çok güzel. <coughs> İletişim. Evet, birileriyle duygusal iletişim söz konusu. Duyguların ve düşüncelerin aktarılması. Maske, içi başka dışı başka olan yanıltıcı kimseler, duruma göre şekil almak. Evet, bence duygusal hayatınızda sizinle ilgili bir mesele, sıkıntı yok arkadaşlar. Sadece etrafınızda kötü niyetli insanlar ve onların etkileri var. Hani size iyi gibi gözüken, iyi davranıyormuş gibi yapan, maske takan insanların etkisi var burada. Ama her şeye rağmen mucizevi bir şekilde ilahi plan tarafından korunduğunuz, ruhsal bir korunma altında olduğunuzu söylüyor. Çok güzel. Vallahi ben beğendim. Siz de alın, kabul edin. Çok güzel. Yakın zamanda da aramasını istediğiniz bir kişi varsa arayacak. Belki de siz arayacaksınız. Duyguları, düşünceleri, haberleri ileteceksiniz. Bir konuşma olacak büyük bir ihtimalle. Evet, akrepler, yükselen akrep ve ay burcu akrep olan arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.